Bugün sizlerle birlikte Yusuf, ben kendi intromu yapacağız. Aslında yapmayacağız da alacağım zaten arkadaşlar. Şimdi buradan Videoder diye bir şey var. Siz de alabilirsiniz böyle introlar. 3D intro da var. Buradan ben yazacağım Yusuf intro. Yusuf intro yazdım. Evet arkadaşlar. Dur ya, Yusuf intro. Şöyle Yusuf intro diyorsunuz. Ben buradan mesela hangi? Şunu alalım. İzleyelim bakalım nasıl. Güzel alalım bunu. Yani şimdi intronun başına nasıl intro koyulur onu da göstereceğim arkadaşlar. İlk şimdi Wi-Fi bize çok az çekiyor arkadaşlar, ondan şu an üst katta çok çekiyor ondan arkadaşlar. Biz de ondan ben üst kata çıkınca kötü oluyor diyor. Ondan ben de üst kata çıkmıyorum. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir iyi bunu. Şimdi bunu indirirken arkadaşlar buradan neden arkadaşlar resim yapma dedim, çünkü profil fotoğrafımı değiştireceğim ondan. Şimdi buradan şu Power Direct Video Editor diye bir şey var. Ben bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz ilk önce bunu. Sonra videoyu çok kaliteli yapıyor bu şey arkadaşlar. Çok kaliteli yapıyor. Şimdi buna tıklıyorsunuz. OK diye basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada kamera record diyor. Bir şeyler çıkacak. Çektiğimiz videolardan bir tanesine basalım. Mesela hangisi olsun? Mesela şu. Böyle. Sizlerle birlikte Surgeon Simulator oynayacağız. Şimdi başlayalım. İlk denemede geçtik işte. Evet. Başlıyoruz. Şuna. İndirildi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu videonun başına nasıl intro koyacağız onu göstereceğim ilk önce arkadaşlar. Şimdi biz çıkalım.
Şimdi onu Power Direct Or diye ve durun. Buna basın. Buradan oka basıyorsunuz. Buradan Videoder diyor arkadaşlar. Buna tıklayıp bunu açıyorsunuz. Sonra Record'a tıklıyorsunuz. Record'dan buna tıklayıp izliyorsunuz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi intronun başına intro koyduk. Ya da şöyle de olabilir. Mesela yazıda yazabilirsiniz böyle. Böyle yazı çıkıyor karşınıza, bakın.
Sizlerle birlikte.
Buraya ilk deneme yazalım. Yani ilk deneme. İlk deneme yazalım arkadaşlar. Böyle şey yapabiliyorsunuz. Ne zaman biteceğini buradan da ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela resimde de koyabilirsiniz. Burada resim var. Mesela benim resmim. Şu kuşu koyalım ya. Bakın. Şimdi.
Sizlerle birlikte Surgeon Simulator oynayacağız. Şimdi başlayalım.
Mesela böyle koyabilirsiniz.
İlk denemede geçtik işte.
No'ya basın arkadaşlar. No'ya basınca böyle siliniyor. O zaman hafızanız dolur arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Ben onların linkini veririm. İlk önce Videoder'in linkini vereyim. Videoları yazıyorsunuz buradan. Şuna tıklayın. Şunu kopyalayayım ben. Şey linkini vermeyeceğim. Power Direct diye bir şey var. Onun linkini vermeyeceğim çünkü o Play Store'da var arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar. Hadi hoşça kalın.